Gel.
Bizi emretmişsiniz beyim.
Alın bunu.
Hayırdır beyim? O ne için?
Güllü için. Niye sahip çıkmıyorsunuz ona? Ne biçim babasın sen? İnsan hamile kızını sokakta çalıştırır mı?
Yok enişte, ne çalıştırması?
Vallahi çalıştırmıyoruz.
Niye pazarcılık yapıyor o vakit?
Ekmek Kur'an çarpsın haberimiz yok beyim.
He vallahi ya bilsek gönderir miyiz enişte? Gene kendi bildiğini yapıyorlar.
Ha.
Güllü çalışmayacak.
Olur beyim.
Bu parayı Güllü'ye verin.
Tamam beyim.
Başka bir şeye ihtiyacı olursa da gelip söyleyin.
Geliriz enişte.
Siz hiç merak etmeyin beyim.
Ulan baba ben de belledim ki işi anladı, hesabını soracak.
<laughs> Meğer hesap sormaya değil, para vermeye çağırmış. Aha, bu kadar Güllü'ye yeter.
Gerisi ne olacak?
Bize.
E, Muzaffer hepsini verin dediydi.
Az kafalı. Muzaffer'in ne verdiğini Güllü ne bilecek? Ha.
Vah baba, bir şeye ihtiyacın olsa gene gelin, gene gelin dedi. Duydun mu?
<laughs> Duymaz olur muyum?
Muzaffer Bey cip gökçek cıvır bir işçi kızı aldı demişlerdi. Ama onun sen olacağı hiç aklıma gelmezdi.
Niye? Ben güzel değil miyim?
Olmaz mı? Hem de dediklerinden daha cip gökçeksin.
Ne var? Ne istiyorsunuz?
Evvela sen bizim sorumuza cevap ver.
Ne işin var karı baştan sokakta?
Kör müsün? Çalışıyorum.
Çalışmayacak.
Niyeymiş?
Çalışmayacaksın dedik o kadar.
Size ne be? Sizin üstünüze vazife mi?
Ha, vazife. Al. Muzaffer Bey gönderdi. Çocuğunun rızkı. Çalışmanı istemiyor.
İstemiyorum ben kimsenin parasını.
Deli misin sen be?
Deli del, deli del, zır deli.
Sen burada para için çalışmıyor mu? Aha para. Ne atıyorsun?
Kız gibi para, ne beğenmiyorsun?
Adam sana acımış, para göndermiş. Daha ne istiyorsun?
Hiçbir şey istemiyorum kimseden. Bana karışmayın yeter.
Anlaşıldı. Sen güzellikten yine anlamayacaksın. Yürü.
Bırak beni be!
Kimsiniz? Bırakın. Yazık günah değil mi kıza? Yapmayın.
Ya kaçıyor teyze, bir de seninle uğraşmayak.
Bırakın beni, bırakın be!
Ya dur, hadi yürü.
Ne biçim insanlarsınız ya? Kurtulamayacak mıyım sizden?
Ya yürü kız.
Bundan kelli çalışmak, malışmak yok.
Bizden habersiz mahalleden dışarı adımını atmayacaksın.
Atarsam ne olur?
Görürsün ne olur.
Görelim bakalım.
Tezgah işi bitti. Kır dizini otur.
Hep başımı bekleyecektiniz ya. Nasıl olsa işe gideceksiniz.
Vallahi işe gitmesek de olur. Kimse hesap soramaz bize. Muzaffer eniştemin kesin emri var.
Ne haliniz varsa görün.
Ha şöyle, kadın dediğin söz dinler.
He. O söz dinleyecek ki biz de Muzaffer'in paralarını yiyek değil mi baba?
Öyle öyle de biz arkamızı döner dönmez tezgaha geri gider bu. Muzaffer bir kez daha görürse imanımızı gevretir. Sen burada dolan. Göz kulak ol.
Ya hep başını mı bekleyeceğiz?
Bir hal çaresini bulacağız. Ben Reşit'e kadar gidiyorum.
Hmm. <clears throat> Ben buraya sizden bir ricada bulunmak için geldim Muzaffer Bey.
Rica mı?
Evet. Halide hakkında yardımınıza ihtiyacım var. Niyetimin ne kadar ciddi olduğunu biliyorsunuz zaten. Ancak bir türlü ulaşamıyorum ona. Beni görmek, dinlemek dahi istemiyor. Böyle davrandığı için suçlamıyorum onu. Çünkü hala çok kızgın bana. Biliyorum, bana güvenmesi de biraz zaman gerektirecek. Ama siz, siz bana hep güvenmişsinizdir. Öyle değil mi?
Bak Selim, Halide'yle bir istikbalinizin olmasını isterim. Buna müsbet bakıyorum. Ama Halide yetişkin biri. Onun kararlarına müdahale edemem. Yani son söz onundur.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.